Pogba.
Evet, bir sıfır.
Neymar. İşte bu.
Aşağı imara açılmış ah be. Tamam.
Salak lan bunlar. Ananı sik.
<laughs> Kanka ya. Kazanak kanka hadi ya. Bu ne kanka? Sombrero ne kanka? Her şeyi anladım. Sombrero yapmak ne kanka?
Al.
Pas. Tıkı gördün değil mi o tek tıkı?
İyi izle. Salak lan. İyi izle. Salak lan bunlar. Hop. Şaka mı yapmışım? Salak lan. Salak mısınız lan? De Bruyne.
Kaçma De Bruyne, kaçma şerefsiz. Sık.
Örnek.
Hadi yenek. Vallahi bak. Oğlum harbi yenek lan. Vallahi çok uğraşırız. Şu an yenersek kapatıp çukur izleyebiliriz kanka. Bak yenersek oyunu kapatıyoruz, çukura düşüyoruz hadi.
O zaman bak adam gibi oyna. Adam gibi oyna.
Tamam adam gibi. Sen de adam gibi oyna, ben de oynayayım hadi.
Gördüm orayı ama.
Bak bu mu adam gibi? Amına soktum seni.
Gömün beni çukura.
Sen adamlığını sikeyim ben.